Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı.
Teşekkürler Sayın Başkan. Yoksulluk kader değil, A K P politikasıdır. Bunu bile isteye kurduğunuz bir düzendir. A K P yoksulluğu bitireceğiz diye iktidar oldu ama geldiğimiz noktada yoksulluk büyüdü, vatandaşımızın ekmeği küçüldü. Halk düşmanı rakamların cambazı TÜİK bile bunu saklayamıyor. beş yıl önce on milyon olan yardıma muhtaç sayısı iki bin yirmi üç yılında on bir buçuk milyon, iki bin yirmi dört yılında ise on dört milyonu bulmuş durumda. Yani son beş yılda dört milyon, son bir yılda ise iki buçuk milyon yoksul sayısı artmış durumda. Yoksulluğu azaltmak yerine katlanarak büyüyor. Kuyrukları bitirdik dediniz. Et ve Balık Kurumu'nun önünde sabah beşte kuyruklarda vatandaşlarımız rezil oluyor. Emekliyi fitreye muhtaç ettiniz. Ramazan'da iftar ve sahur sofrası kurmak lüks oldu. Emeklimiz, asgari ücretlimiz Ramazan sofrasını kurmak için hesap yapar oldu. Bugün bu duruma düşürmemizin sebebi kurduğunuz bozuk düzendir. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklardır.